Herkese selamlar, ben Efehan Yıldız. Bu videomuzda Google harita kaydı nasıl oluşturulur? Harita kaydı oluştururken nelere dikkat edilmelidir? Buna değineceğiz. Google haritalar dediğimiz kısmı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Burada Google'da sağ tarafta çıkan harita kısmı. İşletmenin bir profili olur. Burada yorumlar olur. Yorumların yanında konumu olur, telefon numarası, işletmenin hakkında kısmı, fotoğrafları gibi gibi verilerin olduğu kısımdır aslında. Kullanıcıların web sitesine de girmeden direkt olarak iletişime geçmesi için yapılan bir kısım. Burası yerel SEO için gerekli bir kısım. Aynı zamanda web sitenizi de besleyecek bir kısım olabilir. Aslında SEO videolarımıza da başladık diyebiliriz. SEO için ilk adımımız yerel SEO kısmından Google harita kaydı nasıl yapılır olacaktı. Şimdi Google benim işletmem yazdım Google'a. Sonrasında Google işletme profili kısmına giriyorum. Oturum aç diyorum. Oturum aç dedikten sonra eğer hiçbir işletmeniz yoksa direkt işletme ekle ekranı gelecek. Bende bir sürü işletme olduğu için ben direkt sağdan işletme ekle diyeceğim. Tek işletme ekle diyorum. Devam ediyorum. İşletmemin ismini giriyorum. O diyorsam işitme cihazları dedim. Kategori olarak işitme cihazı mağazası seçeneğini seçebilirim. Devam ediyorum. Evet bulunuyor diyorum. İş adresimi gireceğim bir kısım bulunuyor. Şimdi iş adresimizi de girelim. Şu şekilde şöyle yapalım. Bafra'nın hemen Samsun Bafra'nın posta koduna bakalım. Açmış. 55.400 yazsak yeterli olacak. İlçe Bafra, ili de Samsun olarak giriyorum. İleri diyorum. İşletmemin konumunu burası olarak yapıyor. Yanlışsa eğer buradan değişikliği sağlayabilirsiniz. Ev ve ofis ziyareti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz? Şimdi bu işitme cihazı firması bu hizmeti sunuyor. O yüzden buradan ben evet seçeneğini basabilirim. İleri diyorum. Hizmet verdiğiniz bölgeler. Şimdi Bafra, Samsun. Samsun Merkez. İşte Çarşamba, İlk Adım, Sonrasında Samsun'la ilgili ilçeleri aslında buraya giriyorum. Terme, Atakum gibi gibi burada çevre illeri de yazabilirim. Amasya, Sinop. Bu şekilde yazdığımda işlemlerim tamamlanmış olacak. Sonra buraya bir telefon numarası girmem gerekiyor. Ve web sitesine girmem gerekiyor. İletişim bilgilerini buraya eklemem gerekiyor. Şimdi iletişim bilgilerini ekleyeceğim. Müşterimin iletişim numarasını şimdilik eklemeyeceğim. Kendi numaramı ekleyeceğim. Web sitesi kısmında da audiosam.com diyorum. İleri diyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu profili doğruladı. İleri dedim. Çalışma saatleri ekleyeceğiniz bir alan olabilir. Bu alanı açabilirsiniz. Örneğin buraları açtım. Burada 24 saat seçeneğini de seçebilirsiniz. Ya da tam olarak çalıştığınız saatleri de yapabilirsiniz. Atıyorum saat 9 açılıştır. Akşam 6 kapanıştır. Saat 9 açılıştır. Akşam 6 kapanıştır şeklinde burada çalıştığınız günleri belirtebilirsiniz. Bu alanların bu arada dolu olması gerekiyor. Hani dolu olmazsa en basit işlem bile yapılmamış kısmında kalıyor. Bunları dolduracağız. Şimdi son günü de yapıyorum. İleri diyorum sonrasında. İşletmeye bir açıklama ekleyebildiğim alan var. Bu aslında işletmenin hakkında kısmı. Bu kısımda önerim anahtar kelimelere de yer vermeniz. Samsung işitme cihazı, işte Samsung çocuk işitme cihazı markası neyse işte atıyorum belki de Videx markadır. Samsung Videx işitme cihazı gibi gibi lokal SEO kelimelerini burada geçirebilirsiniz. Mağaza fotoğrafları eklemeniz gerekiyor. Buraya mağazanın dışından çekilmiş ve içini gösteren fotoğrafları ekleyebiliyorsunuz. Bir işi yaparken eklediğiniz fotoğraflar buradan eklenmiyor. Onu belirteyim. Devam diyorum. Bakın Audiosam işitme cihazları bu şekilde yazdım. Bilgiler burada yer alıyor. İstediğim zaman düzenleyebiliyorum. Profili düzenle kısmından. Şu anda bir hakkımda yazısı vesaire eklemediğimiz için Burada bir önerisi bulunmuyor. Yani profil düzeyi kötü olarak gözüküyor. Bu profil düzeyini yeşil yapacağız. Profil düzenle alanında açıklamalarım, açılış tarihi, telefon numarası, sohbet için atıyorum hangi numarayı kullanırlar, onu seçtiğiniz alan, sosyal medya hesapları, hizmet bölgeleri, özel çalışma saatleri varsa onlar, mesela daha fazla saat ekle dediği kısımda. Öğle yemeği saatleri vesaire, bunları da belirttiğiniz kısım oluyor. İşletmenin hakkında erişilebilirlik kısmında mesela tekerlekli sandalyeye uygun oturma düzeni var mı? Var diyebilirsiniz. Tuvalet var mı? Var. Yardımcı işitme döngü sistemine sahip, zaten bir işitme cihazı merkezi. O yüzden kaydedebilirim böyle. Geri dönüşüm merkezi ile ilgili işte ampul geri dönüşümü, elektronik cihaz, bu. Bunları kaydettiğimiz alan var. Aslında kurcalayacağınız alanlar daha çok. Onun dışında burada güncelleme ekle diyerek yaptığınız işleri de ekleyebiliyorsunuz. Buraya fotoğrafları yükleyip altına da bir açıklama ekleyip açıklamadan sonra da şu şekilde bilgilerin yer alacağı, CTA'ların yer alacağı metinlerle burayı oluşturabiliyorsunuz. Reklam verebilirsiniz Google Ads ile birlikte. Reklam verirseniz profiliniz daha üstte gözükecektir tabii ki. İşletme profili oluşturmak bu kadar. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Daha fazla SEO videosu aslında kanala yükleyeceğim. Lokal SEO ile başladık. Birazcık daha lokal SEO ile devam edebiliriz. Ya da lokal SEO'nun dışında teknik SEO, iç SEO, dış SEO bu tarz kanallara da giriş sağlayacağız. İlk videomuz hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.